Saygıdeğer basın mensupları, değerli kardeşlerim,
Kendinizi tanıtın.
İsa Yusuf Alptekin Vakfı Başkanı Doçent Doktor Ömer Kul. Aynı zamanda bu konuşmayı Evrensel İnsan Hakları İnisiyatif Grubu adına başkanımızın ricası üzerine çok fazla uzatmadan bir iki kelamla konuyu ifade etme gayret içerisinde olacağım. Saygıdeğer basın mensupları, değerli kardeşlerim, malum bugün 5 Temmuz 2009 olayları üzerinden 11 yıl geçti. 11 yıl önce Doğu Türkistan'ın Urumçi şehrinde bir devlet katillik yaptı, katliam yaptı. Ama bunun üzerine mağduru oynama yoluna gitti. Ve maalesef dünyayı bu anlamda kandırdı. Bugün itibariyle kandırmaya da devam ediyor. Ben tarihçi olmam hasebiyle biliyorum ki dünya üzerinde bugün Doğu Türkistan'da yaşanan zulüm kadar zulüm yaşanmamıştır. Envai çeşidi itibariyle aklınıza hayalinize gelmedik. Çin işkencesinin sıradanlaşmış olduğu, işkencenin, zulmün, tecavüzün sıradanlaştığı, çocukların Çinlileştirilmek istendiği, namusa dil el uzatıldığı bir Doğu Türkistan'dan bahsediyoruz. Evet, Çin Batı eliyle bugün bir dev olarak yaratıldı ama Batı'nın da görmediği, Doğu Türkistanlılardan da öğrenmek istemediği bir gerçek vardı ki Çin gücü eline geçirirse dünya için tehlikedir. Bugün Çin dünya için tehlike haline gelmiştir. Doğu Türkistan ise bu anlamda dünyanın kalesi pozisyonundadır. Şayet Doğu Türkistan düşerse sizi temin ederim, emin olun, dünya tehlike altındadır. Onun için Çin'in Pakistan'a, Myanmar'a, Malezya'ya, Afrika'ya yaptıklarına az buçuk göz atarsanız, kamuoyumuzun da bilgisine tedbir alınmazsa yarın Türkiye'nin de bir Pakistan olma ihtimalinin yüksek olduğunun bilinmesini isteriz. Bu anlamda bizler sivil toplum kuruluşları olarak başta Halis Özdemir Beyefendinin teklifiyle, Hidayet Oğuzhan Beyefendinin Aramızda olmasıyla Doğu Türkistan Vakfı Başkanımız Doktor Muhittin Can Uygur, İsa Yusuf Alptekin Vakfı Başkanı olarak da bizlerin bir araya gelmesiyle bir sivil inisiyatif ekibi kurduk, bir kampanya başlattık. Kampanyanın amacı Doğu Türkistan'da yaşanmış insan hakları ihlallerinin taraf olacak sivil toplum kuruluşları ve bireylerin imza atmasıyla beraber nasip olursa 10 Temmuz'da bitireceğimiz, akabinde ise durumu Birleşmiş Milletler gündemine getirebileceğimiz, aynı zamanda Türkiye Cumhuriyeti Büyük Millet Meclisi İnsan Hakları Komisyonu'na sunacağımız bir süreç başlattık. Buraya imza atmanızı, taraf olmanızı, evet Çin'e karşı savaş ilan edin demiyoruz ama insan onur ve şerefinin ayaklar altına alındığı bir dönemde bir imza atarak tarafınızı en azından belli edin. Bu anlamda desteklerinizi istirham ediyorum ve ümit ederim artık uluslararası teşkilatların da meseleye taraf olarak bu Çin zulmünü, insanlığa karşı işlemiş olduğu suçları görmesini ve gereğini yerine getirmesini, suçluların tespit edilmesini ve cezalandırılmasını arzu ediyoruz, talep ediyoruz. Bunun takipçisi de olacağız. Bu anlamda desteklerinizi istirham ediyoruz. Rabbim 2009 olaylarında, katliamında şehitlerimize rahmet eylesin. Makamları cennettir, bizleri de kendilerine komşu eylesin. Saygılar sunuyorum.